Aa, selam. Hepinizin de bildiği üzere ben
Sen bir orospu çocuğusun.
Naka ve
Sana ne Allah Allah? Sen öğretmen.
Kesin sizin yüzünüzden hasta olmuş.
Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de sik.
Kötü yorumlarınızla bana uğursuzluk getiriyorsunuz. <laughs> Nazar değil uğursuzluk diyorum çünkü ben nazara inanmıyorum. Nazar denilen şeye ancak ve ancak köylüler inanır.
Bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun.
Ben şimdi tedavi olmak için 5 yıldızlı özel hastaneye gideceğim.
Sen bir orospu çocuğusun.
Bu arada bilmeyenler için ben aşırı
Git ama.